Merhaba değerli arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbimden herkese sağlık ve huzur diliyorum. Esen fırtına sonucu sadece avokado meyveleri dökülmedi. Avokadonun dalları kırılmadı. Aynı zamanda muz ağaçları da yıkıldı. Ve burada da muz meyveleri zarar görmüş oldu yıkılan ağaçlarda. Şu şekilde bayağı çok muz yıkıldı yani, öyle az buzda değil, yıkılan muzlarda da özellikle çatal dayanmayan muzlarda daha çok yıkılma oldu. Çatal dayalı muzlar da yıkıldı ama dayalı olmayanlar da bir tık daha fazla yıkıldı maalesef. Bunlar biraz çiftçinin yaşadığı şeyler. Bazen rüzgar vurur, bazen dolu, bazen eksi dereceler çiftçiyi etkileyebiliyor. Şu şekilde bu kısımda daha çok var dökülme. Muzlar tek sene meyve verir. Şurada da muzun çiçeği var. Burada muz çiçek açmış. Sonra bunlarda meyve oluşuyor değerli arkadaşlar. Bakın muz ağaçları kökünden yıkılmış. Muzlar tek yıllı otsul bir bitki. Odunsu değil. Şöyle bir tane dal veriyor. Şu gördüğümüze dal diyoruz. Yani onu doğurma biraz insana benzetilmiş. Muzlar mesela çiçek açmasına muz doğurdu denilir. Biraz kesilecek olanları da kesmişler. Şu daha zayıf, henüz dolgun değil. Fiyatlar da düşmüş muzda. 4 lira diyorlar, 4,5 lira diyorlar. Ama muz çok masraflı bir şey. Emeği de çok, masrafı da çok. Bayağı bir kökünden yıkılmış. Şöyle bayağı var arkadaşlar. Şurada da yatıyor bir tanesi. Şu dolgun bir muz. Kese de geçirmişler. Bu keseler muzları doludan koruyor. Açık muz olduğu için kese geçiriyorlar. Serada olsa geçirmeye gerek yok. Böyle kese görüyorsanız dışarıda olduğu için. Özellikle doludan koruyor. Hem biraz da sıcak tutuyor ve muzun içinin dolgunlaşmasını da sağlıyor. Şöyle bunlar muz kesesi. Şunlar çatal. Açıkta olursa böyle oluyor değerli arkadaşlar. Ayrıca çatal yaptırıyorsunuz. Ayrıca kese geçiriyorsunuz. Muzun masrafı da dediğim gibi çok, emeği de çok fazla.
Şu küçükleri, şöyle şu küçükler muzun enikleri denilir. Şöyle. Bir sürü bir sürü şu köklerinden verir. Onu daha sonra fazlasını alıyorsunuz. Size işe yarayacak olan 2-3 tane bırakıyorsunuz ki bırakmış olduğunuz fidanlar, yani muz enikleri anaç da olsun, aynı zamanda topraktan daha iyi beslensin diye fazlası alınır. Bu zayıf bir muz dalı. Açıp da göstereyim. Şöyle bir tanesine dal diyoruz değerli arkadaşlar. Şunun bir tane kısmına da şöyle kamerada biraz göstermeye çalışacağım. Şöyle şu kısma da şu şekilde çatal da geldi. Göstermesi iyi olmuyor. Şöyle bir kısmına da tarak deniliyor. Tarak. Her birine de parmak deniliyor. Bunun her biri de parmak oluyor. Muzun parmakları. Şöyle bir kısmına tarak, bütününe de dal. Yavrularına da enik. Şöyle meyve verecek olan büyük büyük olana da anaç. Anaç muz. Şöyle baya baya yıkılmış, kestikleri muzun birini de unutmuşlar burada. Da güneşte yanmış. Kısımda baya bir yıkılma var. Şu kapalı da komşunun serası. Mandallı bir yer. Şu işte arkadaşlar bu muzun eniği oluyor. İkişer üçer tane bırakıyorlar. Genelde ikişer. Burada iki tane bırakılmış. Bunu da unutmuşlar, kesmişler. Burada zayıf da zaten. Güneşte de bayağı yanmış şöyle. O enik olan muz da bayağı kökünden gitmiş.
Çatal dayalı olan bile yıkılmış burada. İki tane çatal dayalı, o bile yıkılmış. Şöyle iki tane çatal olmasına rağmen. Bakın kuvvetli geldiği için çatal dayalı olanlar da yıkıldık. Şöyle yıkılmış arkadaşlar. Muz hem emekli hem masraflı. Şöyle gölgeye getirdim. Yıkılan muzlar köküyle beraber gitmiş.